Mustafa Kemal Paşa, ismi güzel, kendi güzel, mahalle güzel ve burada yaşayan kıymetli komşularımız birbirinden güzel. Bu manevi akşamda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize en derin duygularımla teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ramazan ayı birlik ayıdır, beraberlik ayıdır. Paylaşmaktır, dayanışmaktır. Biz de bu vesileyle sofralarımızı açıyoruz, sofralarımızı büyütüyoruz ve mahalle mahalle komşularımızla buluşuyoruz.
Allah razı olsun yavrum, çok sağ olun.
Yapanlardan edenlerden Allah razı olsun. Milleti kaynaştırmak güzel bir şey.
Avcılar Belediye'mize öncelikle çok teşekkür ediyoruz bu iftar programı için.